Ya başaramazsam, ya istediğim gibi olmazsa hiçbir şey, ya denemelerde istediğim netlere ulaşamazsam, matematiği bir türlü başaramazsam, ben fen yapamıyorum, ne olacak? Arkadaşlar, üniversite sınavına hazırlık süreci tamamen zihni güzel kontrol edebilme ve zihnin içerisindeki böyle kötü düşünceler, hatta zihnin içerisine giren virüslerden kurtulma sürecidir. Bunları çok iyi bir şekilde yönetmeniz gerekiyor. Size şöyle bir hikaye anlatayım bakın. Şimdi adamın bir tanesi uzun yolculuk yaparken gecenin bir saatinde arabasının lastiği patlıyor ve arabasını kontrol edip yana çekiyor. Şimdi arabasında hiçbir şekilde lastiğini tamir edecek, lastiğini değiştirebilecek hiçbir şey yok. Etrafına bakıyor, ileride bir tane evin ışığı yanıyor. Diyor ki acaba gitsem mi? Kafasında sorular kurmaya başlıyor. Neyse karar veriyor gitmeye. Yolda giderken diyor ki ya diyor acaba adamda bana yardım edebilecek malzeme var mıdır diyor. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Biraz daha yürüyor. Diyor ki ya diyor bana yardım etmezse? İlerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Diyor ki ya adamın tüfeği varsa diyor beni vurursa, ya bana küfrederse gecenin bu saatinde kapıma niye dayandın diye. Kafasından böyle medyumluk yapmaya, kafasından böyle değişik düşünceler geçirmeye başlıyor. Ve ilerliyor, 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 evin kapısına kadar gidiyor. Vermezsen verme lan şerefsiz deyip kapıyı çalmadan geri dönüyor. İşte bizim aslında sınava hazırlık sürecinde de kafamızın içerisine böyle bir sürü sorular geliyor. Ben başarabilir miyim? Acaba çalışmalarımın karşılığını alabileceğim mi? Acaba işte ailem ne diyecek, o ne diyecek, bu ne diyecek? Kafamızın içerisinde virüsleri döndürüp durmaktan bir şekilde dersin başına oturup konsantre olamıyoruz. Bunu hepinizin yaşadığını biliyorum. İşte tam olarak bu noktada hep diyoruz ya, sınava hazırlanma süreci sadece ders çalışma değil. Sınava hazırlanma süreci zihin olarak da bir şekilde konsantrasyonu artırıp o ders başına oturabilme. İşte bu düşünceler kafanızda olduğu sürece bu dersin başına oturmakta çok zorluk çekiyorsunuz ve çok büyük genellemeler yapıyorsunuz. Hocam bunlardan nasıl uzaklaşacağız? Bunlardan uzaklaşmanın tek bir yöntemi var arkadaşlar. Zorlayıp kendinizi dersin başına oturtup 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika boyunca azim edip, yani böyle mücadele edip o dersin başına oturabilmek. Bak dersin bu sandalyenin başına gelmek kolay. Geliyorsunuz, oturuyorsunuz. Tamam, oturduk. Ondan sonra kitap sana bakıyor, sen kitaba bakıyorsun. Kafanın içerisinde bu deli düşünceler dönüp dönüp duruyor. O zaman diyeceksin ki ya bir dur. Tamam düşünce, sen buradasın ama seni atmam lazım, atamıyorum, biliyorum atamıyorsunuz. O zaman diyeceksin ki ya başlayayım bir. Bir başlayayım ya. Başlayacaksın. Bir soru, iki soru, üç soru. Arkadaşlar böyle oturduğunuzda 10 dakika sonra falan bu düşüncelerin hiçbiri kalmayacak kafanızda. İşte tam anlamıyla dersin başına oturmakta zorlanıyorum dediğiniz şey o düşüncelerden uzaklaşmak. Düşüncelerden uzaklaşmanın yöntemi de böyle gidip de ya ben bunu düşünmeyeceğim, ben bunu düşünmeyeceğimle falan olan bir şey değil.
Orada o düşünceden uzaklaşmanın en iyi yöntemi kaçtığın şeyle mücadele etmek. O dersin başına oturup 10 dakika bak, 10 dakika iradeli bir şekilde istemeseniz bile soru çözmeye başlayın, çalışmaya başlayın. Sonra kendinizi kaptırıp gideceksiniz. Hocam kaptıramadım, biraz daha mücadele edeceksin. Bunu alışkanlık haline getirdiğinde işte o düşüncelerden uzaklaşmanın yöntemini bulacaksın. Ve yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi sürekli yaptığımız olumsuz şeyleri çok büyütüp olumlu şeyleri değersizleşme. Şimdi adam üniversite sınavına hazırlanmaya başlıyor, denemelere giriyor. İlk denemesinde iyi geçiyor, fena değil, vay olacak diyor ama bunu unutuyor. İkinci denemesi kötü geçtiğinde acaba olmayacak mı, bu acaba başarabilir miyim düşüncesi ağır basmaya başlıyor. İşte olumlu şeylerinizi de büyüteceksiniz arkadaşlar. Ya ben ilerliyorum, bir net yükseldim, bir net daha yükseldim. Asıl büyütmeniz gereken şey olumlu olan. Olumlu olana tutunup olumsuz olanlardan uzaklaşıp konsantre olacaksınız. Ama siz şöyle sürekli şunu söylüyorsanız, ya beni zaten kimse sevmiyor, büyüt babam bunu büyüt. İşte ya ben matematik denemelerinde kötü yapıyorum, büyüt babam bunu büyüt. Yani olumsuza takılıp da olumludan uzaklaşırsanız yine kendinize engel koymuş olursunuz. Yine başarısızlık için bir adım atmış olursunuz. Önemli olan burada başarıya odaklanmak. Arkadaşlar başarılı insanlarla başarısız insanların arasındaki fark tamamen bu. Bakın başarısız insanlara bakın, sadece konuşurlar, sadece eleştirirler, böyle etrafında dedikodu yaparlar, etraflarındaki insanları eleştirirler. Bunlar anneniz babanız da olabilir, komşunuz da olabilir veya tanıdıklarınız da olabilirler. Otururlar, kafa kafaya verirler, kendileri hiçbir şey yapmamışlar. Sadece konuşup milleti eleştirirler. Hiçbir çözümleri yoktur, hiçbir başarıları yoktur. Ama başarılı insanlar konuşmazlar arkadaşlar. Odaklanırlar. Orada bir problem varsa o problemi çözmeye çalışırlar. Kafalarında onların da kötü düşünceler vardır. Başarısızlık korkusu onların içerisinde de vardır. Ama çalışarak o başarısızlığın gidermeye çalışırlar. Ve şöyle yaparlar. Başarısız oldular mı? O başarısızlıktan ders çıkarıp daha başarılı olacak bir yöntem bulmaya çalışırlar. Oturup karalar bağlayıp düşünüp birileriyle konuşup yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum demek çok basit. Yapıyorumu söyleyebildiğinde, yapıyorumun becerilerini geliştirebildiğinde işler kolay olacak. İşte o zaman bir şeyler yanlış gidiyor mesela. Çalıştım, matematik netin yükselmedi. Acaba nerede hata yaptım diye düşünüp doğru yöntemi bulman gerekiyor. İşte yapamıyorum demek kolay arkadaşlar. Gerçekten kolay. Üniversite sınavına giren birçok arkadaşımız işte başlıyor kampa, matematik çalışmaya başlıyor. Ondan sonra hemen yelkenleri suya indiriyor. Yelkenleri erken suya indirmeyeceksin. Çalışmaya devam edeceksin. Bunun bir süreç olduğunu unutmayacaksın ve kafanın içerisindeki o deli sorulardan bir şekilde uzaklaşman gerekiyor. Ya beni kimse sevmiyor, benimle kimse görüşmek istemiyor. Sizin yaşlarınızda herkesin düşündüğü şeyler bunlar. Ailem bana yeterince destek vermiyor. İşte ben onun yerinde olsaydım neler yapardım, neler yapardım.
Onun yerinde olsaydın neler yapardın beni ilgilendirmiyor. Sen bulunduğun ortam içerisinde neler yapıyor bileceksin. O beni ilgilendiriyor. O seni ilgilendiriyor. İşte başarı hikayesi bu şekilde yazılıyor. Bütün olumsuzluklara rağmen, etrafınızdaki bütün sıkıntılara rağmen dimdik ayakta kalabiliyorsanız, o problemi çözebiliyorsanız, o yapamadığınız şeyin üstesinden gelebiliyorsanız başarı gelecek işte. Üniversite sınavında tamamen böyle bir şey arkadaşlar. Önce zihin olarak kafanızın içerisindeki tüm deli şeylerden uzaklaşmaya çalışacaksınız. Bu sizin yaşlarınızda çok zor biliyorum. Akşam yatağa yattığınızda hepimiz yaşadık bunları. Kafanızın içerisinde dersten daha çok ailenin içerisindeki yaşadığınız sıkıntılar, onların bunların söyledikleri, böyle yastığın altına kafanızı sokup ağlıyorsunuz belki de. Bizler de yaptık bunu. Ama o süreci yönetebilmek önemli olan, o dersin başına o bütün zorluklara rağmen oturabilmek önemli olan, işte büyük mücadele orada başlıyor, büyük başarı orada başlıyor. O yüzden masanın başına oturma alışkanlığını kazanmanız gerekiyor. Kafanızın içerisinde ne soru olursa olsun yapamıyorum, edemiyorum, o, bu ne olursa olsun alacaksın kitabını, oturacaksın, başlayacaksın çözmeye. Başlayacaksın çözmeye. 5 soru, 10 soru, 15 soru çözdüğünde işte motivasyonun yükselecek. Ulan yapabiliyorum ya. O kafamın içerisindeki soru işaretlerini giderebilecek tek şey bu. Onun haricinde başka bir yöntemi yok. Uzaklaşamazsınız arkadaşlar. Kafanızın içerisindeki deli dönen soruları boş boş gezerek, dışarı çıkarak, parka giderek, arkadaşlarınızla konuşarak falan gideremezsiniz. Bunu giderebilmenin tek bir yöntemi var. Ondan uzaklaşmanın tek bir yöntemi var. Beynin içerisindeki o düşüncenin üstüne çıkabilecek bir şey yapmak. O da ne? Senin için bu yıl oturup dersine konsantre olup çalışmak ve kendini zorlamak. Yani arkadaşlar falcılık yapmıyoruz. Gelecekle ilgili kaygılarınızın olması normal ama o olursa bu olur, şu olursa bu olacak, o olmazsa bu olmaz. Bu falcılık. Falcılık yapmayacağız arkadaşlar. Oturacağız. Hedefimiz için, başarımız için konsantrasyonumuzu artıracağız ve çalışacağız. Kaygı düzeyinizi düşürmeye çalışın. Ne kadar fazla kaygılanırsanız buranın başına oturmak o kadar zor olur. Bunun başına da oturamadığınız zaman bütün sıkıntılar o zaman başlar. Biraz önce Instagram'da paylaştığım bir şeyin altına bir mesaj geldi. Hocam 60 derece sıcağın altında ben nasıl ders çalışayım? Millet klimayla ders çalışıyor. Bakın arkadaşlar, tam olarak örneği bu, biliyor musunuz? Şimdi biri klimanın altında ders çalışıyor. Biri işte sıcakla boğuşuyor. Ama diyor ki kendine, ya o klimada ben sıcaktayım. Ben onun yerinde olsaydım bak neler yapardım neler. Hayır, oraya da o da klimada olsaydı odanda bu sefer başka bir şey bulacaktın. İşte motivasyonun şu olsun. Ben bu sıcakta çalışacağım.
Başaracağım. İstediğimi yapacağım, ondan sonra klima ortamını ben yaratacağım. Yani kimsenin evinde klima kendi kendine montaj falan olmuyor arkadaşlar. Tamam, ailesinden zengindir, kliması vardır, o vardır, bu vardır ama hiçbirimiz klimalı ortamlarda başarmadık bunu. Sobalı evlerde başardık arkadaşlar. Sobalı evlerde başardık. Gittik kömürleri doldurduk, fındık kabuklarını, odunları doldurduk. Poşetledik onları. Bir sürü sıkıntılar hep beraber çektik arkadaşlar. Sizler de bu sıkıntıların içerisinde ayakta durmayı öğrenmeniz lazım. Etrafınızdaki insanların ortamlarına bakarak ben onun yerinde olsaydım kelimesinden uzaklaşın. Bunlar sizi sadece engeller, başka hiçbir şeye yaramaz. Başaranlar var arkadaşlar. Bunu yapabilenler var. Bunlardan bir tanesi de sen olabilirsin ya. Bunlardan bir tanesi de sen olabilirsin. Kendi başarı hikayeni yazabilir ve güzel emekler vererek işin sonunda ben başardım, ben başarı hikayemi kendim yazdım diyebilirsin. Benim için en değerli olan bu. Benim için gerçekten en değerli olan bu. Tamam, bazıları özel dersler alıyor. Bazılarının imkanları senden çok farklı ama sen de başarabilirsin. YouTube'da bir sürü onların özel ders aldığı hocalardan daha kaliteli hocalar var. Senin yapman gereken şey ne? İşte o olumsuz düşüncelerden uzaklaşıp programını güzelce yapıp başlamak ve başarmak. Bak, başlamak ve başarmak. Aradaki düşünceler zaman zaman gelecek. O düşünceleri birlikte de yeneceğiz. Ama bunun en güzel yöntemi konsantre olup ben başladım, ben çalışıyorum, ben programımı yaptım, ben TYT matematiği şu zamanda bitireceğim, AYT matematiği şu zamanda bitireceğim kelimelerini kendine söyleyebilmek. Ben sana güveniyorum. Beynindeki düşüncelerden uzaklaşmanın yöntemini konuştuk. Tek bir yöntemi var senin sınava hazırlık döneminde. Dersin başına oturup 10 dakika, 15 dakika her şeye rağmen, bütün düşüncelere rağmen konsantre olmaya çalışmak ve o dersin içerisine girmek. Masanın başında kitaba bakarak oturma. Al kalemi eline, çözmeye başla, dinlemeye başla ve başarı adımlarını birer birer, birer birer yüksel. Bugün pazar sohbetimizde beynimizin içerisindeki deli şeyleri konuştuk. Bunlardan uzaklaşmayı konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Her pazar pazar sohbetine devam. Haydi görüşürüz. Bay bay.